Yahu neremi görecek, bitsin bu ızdırap, ne olacaksa olsun dedim.
Halikarnas balıkçısı olarak tanınan Cevat Şakir Kabaağaçlı, ölümünün 38. yılında Bodrum'da çeşitli etkinliklerle anılıyor. Bodrum Belediyesi'nce düzenlenen etkinlik kapsamında katılımcılar Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı Müzesi'ni gezdi, Kabaağaçlı'nın yazı ve resimlerini inceledi.
Teşekkür ederiz çocuklar.
Kabaağaçlı'nın Gümbet Mahallesi'ndeki mezarı başında düzenlenen anma törenine katılan bazı öğrenciler, Halikarnas balıkçısının mezarı başında hatıra fotoğrafı çektirdi.
Buraya mı gidecekler?
Bodrum Denizcilik Derneği Başkanı Mustafa Demiröz, Kabaağaçlı'nın Bodrum'u Bodrum yapan en büyük değerlerden biri olduğunu söyledi. Kabaağaçlı'nın denizi ve tarihi hakkında yazdığı yazılarla Bodrum'u tüm dünyaya tanıttığını anlatan Demiröz şöyle konuştu.
Bodrum'un markalaştırdığı o mavi yolculuk diye isimlendirdiğimiz Gökova gezilerini ilk başlatan ve bunu bizlere armağan eden, bugünlere getiren Halikarnas balıkçısıdır. Bütün Bodrum yaşayanlarının da ondan dolayı ona minnettar olması gerektiğini düşünüyorum.
Nasıl peki, yeterince balıkçıya önem veriliyor mu son dönemlerde, anmalarda?
Maalesef, <laughs> maalesef bunu tabii söyleyemeyiz. Sadece anma değil. Anmak önemli değil. Anmaktan ziyade onun düşüncelerine, onun fikirlerine, onun dünya görüşüne sahip çıkarak onun bıraktığı Bodrum'u yaşatabilmek.
Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Bodrum Şubesi Başkanı Meral Saraçbaşı ise törende yaptığı konuşmada balıkçının Bodrum'un güzelliklerini anlattığını ifade ederek şunları söyledi.
Halikarnas balıkçısı Bodrum'da zaten var olan bir şeyleri bize anlattı, aktardı. Önemli olan Bodrum'u onun gözünden görmekti. Şimdi ne yazık ki Bodrum'u onun gözünden görenler azaldı. Bu konuda bizler de sanıyorum üzerimize düşeni yeterince yerine getiremedik. Çünkü yaptığımız konuşmalarda, örneğin gençlerle yaptığımız konuşmalarda yat kaptanlığı okuyan bir gencimizin, Halikarnas balıkçısının Çıkardığı, bize sunduğu mavi yolculuğu ve Halikarnas balıkçısını bilmeden yola çıkması anlamak çok zor olan bir şey.
Anma programı kapsamında Bodrum Belediyesi Nurol Kültür Merkezi önünde fidan dikme töreni yapılacak ve Kültür Merkezi'nde Halikarnas balıkçısının izinde Denizde Yaşam başlıklı panel düzenlenecek.
Cennet gibi yer Halikarnas. Denizi de cennet, karası da cennet. Şimdi kayığım vardı. Boyuna gidiyorum kayıkla. Değil mi ya?